Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni bir SOSOPS bölümüne hoş geldiniz ya da artık nasıl okunuyorsa. Seç kanka. Hangisini seçeceğim?
Hmm.
Zorluk mu? Oha, dört, dört, dört yıldız zorluğu.
Oo, tren durdur. Tren durdur. Gel abi gel yaparız.
Gel gel gel.
Yangın söndürecek onu da yaparız.
Kedi.
Aa, kediyi de alayım. Totem.
Pardon kedi, yanlış şeyler yaptım ya, özür dilerim. <laughs> Oha, televizyonu devirdim. Dur yer.
Aa, kedi de.
Ben bunu nasıl yerine koyacağım?
Gel abi boş ver.
Aha neyse. Hop.
Kedi de geldi buraya. Kedi gel buraya.
Gel gel yine devam devam, soldan soldan.
Dur dur. Kediyi almam lazım.
Kediyi mi?
Totem.
<laughs> Kediyi de getiriyor. E ne oldu?
<chuckles> Abi.
Lan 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 düş, düşüyordum.
Aman aman abi gel gel.
Aman abi, pıytay mıytay da bir emzi yitay.
Bir dakika hemen geleceğim.
Heh. Şimdi ne yapacağız burada? Treni durdurun mu? Koş abi. Koş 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 koş. Abi Tarzan gibiyim. Tüm mouse tuşları her şeye basıyorum. Geç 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 geç. Geliyor mu? Geç oradan, geç oradan, geç oradan. Çok iyi, çok iyi. Aa, kaldık. Heh. Bir dakika. Aa! Düştüm. Aa, buradan başlıyormuş. Allah'tan buradan başlıyor.
Geldim. Neyi kaçırdım?
Kanka Allah'tan buradan başlıyor.
Trenden mi düştün abi?
Abi geçemiyorum ki burayı. Trendeyim.
Kollarını kullan abi. Sol ve sağ tıkla tutabiliyorsun ya. Kendini yukarı çek.
Vallahi tamam, bunu yaptım. Ah be, olmadı yine. Abi burası çok zor.
Geldim abi dedi.
Buradan geçemedim.
Bak.
Geberdim.
Ben de öldüm. Tansiyonum düşüyor.
Sen sağdan, ben soldan. Oğlum tutunamıyorum ya.
Tuttum. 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 Tuttum geldim.
Kafamı çarptım. Yuh.
Geldim ben.
Geldim, bravo. Sen devam et, devam et, beni bırak. Abi tutamıyorum.
Düşmemem lazım.
Hızlı koşmayı.
Fırladım ya.
Aa tabii ki hızlı. Aa.
Shift shift. Shift.
Aa aynen. Beraber. Aa sen geçince ben de mi geçtim?
Olabilir.
Of. Büyük ihtimalle öyle. Bir alanı sen de geçince ben de geçiyorum.
Abi sana, sana bir şey diyeyim mi? <chuckles> Şu aradan yürümek daha iyi. Ay düştüm.
Lan düştüm ya. Of. Kendi kendime düşürdüm.
Fırladım ya.
Kalk lan.
Aa aynen. Birimiz geçince hepimiz geçiyor.
Oha.
Tren affetmiyor.
Oha.
Tren abi yavaş ol. Geçtim.
Ben de geçtim ulan. Yukarı bakınca geçiyorsun ya.
<laughs> Aşağı bakma abi. En köşeden shift yardır abi.
Ah be. Geçemedim abi, ne kadar zormuş ya. Burası.
Yok geçtim. Aman aman otobüs.
Lan yine olmadı ya. Hadi, dört dakika olunca aha geldi. Vallahi sen geçince ben de geçtim.
Ben şu an yağdırıyorum bir e-spor edasıyla.
Çok iyisin. Hadi hadi lan çık. Ha ma şeyi aşağı yapınca. Tamam. Bak.
Zamanla çok mas Human Fall Flat oynadık be. Makinist uyuyor galiba. Ben geldim abi trene sonuna.
Kanka ben de gelmek üzereyim.
Bir öl istiyorsan da öyle gel. Ben durduruyorum bu treni.
Yok yok.
Durdurayım mı?
Dur bakayım. Dur ben.
Bekle.
Lan hadi lan çık çık lan çık.
O posta.
<laughs> Dur. Daha vakit var ya, dur.
Durdurmayayım mı?
Yok yok.
Bir dakika buradan arayı izlemem lazım. Sandalyeyi şöyle çekelim.
Abicim niye çıkamıyorum ben ya, dur.
Abi ne yap?
<laughs> Allah'ım. Şu minikler de atlamam lazım ya, o çok büyük ki. Aha şurada ufak varmış ya.
Abi bak yukarı bak. Sol sağ mouse bak.
Hayır ufak varmış ki zaten.
Kendini yukarı çekebiliyorsun.
Ben orada minik... Ee, buradan nasıl geleceğim?
Ya yandan yandan.
Ha yandan.
Yandan.
Şey varmış orada bir tane minik ya. Ben boşuna uğraşıyormuşum. Dur dur kanka.
Buyur abi sana bırakıyorum.
Çek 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 çek. Başka olmuyor mu? Bu kadar mı?
Çek abi çek, en sona kadar çekip bekleyeceğiz.
He. Kırmızıya gelmiyor ama tek başıma. Şimdi sen gelince geldi.
Sakın bırakma abi. Bırakırsan
Bırakmıyor. Bırakmıyorum.
duracak, az kal az kal.
Oh be. Geç lan geç.
Başarımın ismini gördün mü? Başarımın ismini gördün mü abi?
Neyi görmedim?
G T A San Andreas'e gönderme yaptılar.
Harbi mi?
<laughs>
Vay.
Follow the damn train. Şimdi nereye oynayalım?
Şimdi seç bir tane. Fark etmez, sırayla zaten oynuyoruz. İlk çağrı var. İlk yardım, ilk çağrı mı? İlk yardım ambulans mı ne o?
Onları yapmıştık. Kanalizasyon tıkanıklığı yaptık abi.
Yaptık mı onu?
Enerji kesimi. Biz bunu yapamayız.
O zaman bu ne?
Bir dakika, kapıya bakıp gelelim. Şunu yapalım.
Gel. Kedi gel.
Bunu yapalım mı? Kedileri arama. Zorluğu da kedileri.
Kaçma lan.
He?
Gel buraya. Kaçma, buraya gel.
Başlat. Hadi gidelim.
Kaçıyor. Haklı, ben olsam ben de kaçarım.
Doğru. Oh kafam.
<laughs> E neyle gideceğiz? Ha, açıldı, gel. Yani kedileri arama mı? Aa, kedi aramaya gidiyoruz. Ha, bizim kedi gelirmiş de neyse.
Etrafta kaybolan kediler var abi de tepemden insana.
Koş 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 koş.
Etraftaki kedileri bulacağız.
Önce alana bir gidelim.
Abi araba var, istiyorsan gel.
Al sen.
Abi. Aa, yalnız insan. Oh.
Sen neredesin? Gidelim gidelim şuraya.
Arabayı aldım geliyorum.
Sen arabayı alana kadar ben geldim herhalde. Acaba şurasını mı diyor? Bilmiyorum ki. Burası mı? Bir yere eve gidin diyor.
Hmm.
Burada bir ev var ama galiba bu ev.
Olabilir.
Çünkü evet evet bu ev.
Okları takip edelim. Ne diyor abi? Eve gidin diyor.
Dur, eve gidiyorum. Şu an evin içine girmek üzereyim.
Geldim. Yukarı çık diyor. Çıkıyorum. Kedi var. Kedi sesi geldi.
Tam o resimlerdeki kedileri bulacağız.
Oğlum bu ne lan? Her yer kedi.
Tamam.
Resim. Kedi resmi her yer.
Tamam işte o kedileri bulmamız lazım.
Ha kanka. Yeşil var, pembe var. Abi bizim bizim kedinin aynısı var lan. Tamam, bunları nereden bulacağız şimdi?
Etrafta kedileri. Etrafta random. Aa gördüm bir tanesini.
Aha pembe pembe solda. Yukarıda ağaçta gördün mü?
Evet ağaçta da var. Aa, tamam sen onu al, ben bunu almaya gidiyorum.
Dur ben bunu gördüm. Burada bir tane kedi gördüm.
Aldım.
Kediyi niye alamıyorum? Abi kedi sıkışmış mı? Ne olmuş?
Heh.
Aldım bunu.
Gel abi gel.
Geliyorum. Lan dur, sakin ol. İnsanlık yapıyoruz şurada.
Nankör hayvanlar abi, anlamazlar.
İnsaniyetlik namına şey yapıyoruz. Ben seninle ne işim olur yoksa? İstediğin kadar gel. Bir kedi kovalamadığımız var. Bu kediyi de koval.
Bunun yeri
Şey gibi. <laughs> Dur bunu yerine koy. Tamam.
Heh tamam oturdu. Hadi gidelim.
Ha. Şeyde var ya, Çöpçüler Kralı'nda vardı ya, kedileri toplatıyor.
<chuckles>
<laughs> Onun gibi olduk. Kedi toplatıyorlar bize bak. Tepede var bir tane.
Ben diğerini aramaya gidiyorum abi, sen onu al istiyorsan. Dur abi dur. Abi şurada bir tane merdivenli araba vardı. Ben onu alıp geleyim.
Ben onu bir deneyeceğim bakalım.
Sen dene de ben merdivenli arabayı alıp geliyorum hemen.
Abi iki tane, dur iki tane. Ay senin ya. Bir daha deneyeceğim.
Abi geliyorum.
Başka kedi görsem ona gideceğim de.
Küçük bir problemimiz var abi. Araba ters döndü. Bir şey olur mu?
Aa. Ee.
Aha düzelttim. Geliyorum abi bekle.
Hadi lan düşüreceğim kediyi hadi.
Ben...
Hadi. Ah be olmadı.
Dur abi dur geldim. Geldim abi. İn abi in. Abi. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Olmuyor ya.
<chuckles> Fırla abi al hemen.
Vallahi helal olsun, zehir gibisin ha. Aldın mı?
Yok.
Yok.
Ağacı tutacaksın.
Lan kedi gel.
<chuckles> Dur abi.
Dur dur bekle. <laughs>
Aldım.
Aldın mı? Ya sen ağacın kenarına beni koymuşsun. Pusuya düşürmüşsün ya. <laughs> Aldım mı diyor. Alamıyorum bir türlü. Tamam. Kaldı iki tane mi?
Aynen.
Dolanıyorum etrafta da.
Ve otuz, otuz saniyemiz var. Ve üç yıldız yapacağız.
otuz mu? Oo. Acaba kim bilir nerede koca şehirde? Yakın bir yerlerdedir de.
Bence de.
Ben uzakta da geziyorum. Belki burada vardır diye.
Görevin resmine bakabilsek keşke ben.
Çift falan.
Ses geldi. Kedi sesi.
Kedi sesi bana gelmiyor.
Ne abi oyunu bir? Arada.
Arabaların ambulansı falan orada olmasın?
Aa gördüm. Gördüm kediyi. Ben aldım bir tane daha.
Nerede? Çok. Ha, buraya giremiyorum zaten. O zaman o da o civarlardadır ya. Buralarda yok gibi.
Aynen aynen. Ben bir tane daha buldum şimdi. Ulan ne biçim kedisin? Dengemi bozdun. Oha oha kediye bak. Kedi benden daha güçlü abi.
<laughs> Ben göremiyorum ki. Ya yine bu alanlarda bir yerde ya.
Kedi kas yapmış.
Evin içinde olmasın.
Yok abi evin içinde olsa niye bizi aratsın?
Başka evin içinde yani.
He. Önünde falan olabilir. Mesela ben bunu evin önünde buldum. Yeşil bir kedi abi.
Yok, havuzun oradayım.
Yeşil kedi.
Şuraya geleyim.
Yeşil.
Yok, burada da yok.
Green. Şu arabaya atlayıp gezeceğim ben etrafta. Abi etraftaki mesela şu arabaya binebiliyorsun direksiyonu gözükenlere.
Ben göremiyorum ya.
Abi bir arabayla gez istiyorsan daha kolay olur.
Arabayla gelecek yer yok ki. Ha, o taraflarda olabilir ama oraya hiç gitmedim. Mantıklı bak şey. Aa, burada maç yapabiliriz ha.
<chuckles>
Harbiden ha, dört kişi olsa ikiye iki maç yapardık burada. Bir dahakine girersek. O ne lan, kedi mi o? Yok. Araya.
Yeşil renkli bir
Aa, bura kapalı. Abi nerede bu kedi ya? Gel pis pis pis. Kedi. Kedi. Pis, ne oluyor lan? Uçak geçiyor havadan. Gel pis pis. Kedi.
Miyav gel. Bu dükkanda da değil.
Yok.
Buldun mu?
Yok abi, hala arıyorum. İnşaata çıkmış olma ihtimali yüzde kaç?
Ama burada yer varsa buralara gelmiş olabilir.
Aa kahve. Kahveci açık mı? Bir kahvenin içine bakacağım.
Abicim sen neredesin kedi ya?
Vallahi açık. Yazar varsa da boş.
Hadi kedi hadi. Allah Allah.
Nerede olabilir acaba?
Aa bir dakika. Kedi. Kedi.
Pizzacının içinde de yok.
Kedi. Abi yok. Vallahi bulamadım.
Otoparkın tepesine çıkabiliyor musun?
Şuraya bir girsem. Burada mı?
Yok, otoparka çıkılmıyor.
Ay buralar da çok uzak kaçıyor diğerlerine göre. Bulduğumuz yere göre.
Yani şimdi arena büyük abi aslında.
Koca alanda. Kedi gri yeşil arası bir şey değil mi?
Ay. Yeşil yeşil full yeşil.
Buralarda görsem de.
Ben hız, ben hız teknesi buldum.
Vur lan şunu. Vuramadım.
Şu hız teknesini jet ski atlayıp bir bakacağım etrafa.
Ee, yok ya.
Ben etrafı bir de suya bakıyorum abi, suda da olabilir.
Bu da olması saçma olur ya. Kediler suyu sevmez ki.
Yok teknede falan. Yok bu boşmuş.
Kedi neredesin be?
Gemiye bak.
Aha şurada bir tane top var lan. Topu alabiliyoruz mu?
Jet ski atladım abi, gidiyorum. Dur bakayım.
Vallahi alabiliyoruz da.
Teknenin içine bakacağım. Geminin.
Yok. Yok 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 lan. Gitti yıldız ya boşuna. beş dakikadır bir tane kedi arıyoruz. Lan bunun içinde var mı acaba?
Adam da demiş ki lan bu kadar kolay yaptık, bir tane de zorlayıcı olsun. Ben bu tekneye şey gemiye nasıl çıkacağım ya?
Yok ya.
Yapacağız yapacağız.
Allah. Helal olsun kedi. Nasıl saklanmışsın sen ya?
Vallahi bulayım altın takacağım.
Kedi yediler mi? Ne yaptılar? Ya gözümüzden kaçırdık.
Ah gemiye çıktım.
Gemiye girdim abi. Şu an geminin içine bakıyorum bir daha. Büyük gemi var ya şu haritada.
Heh, suya girdim. Tamam. Çıktım abi, yok. Acaba evin içinde mi lan?
Çok şüphelendim şu an.
Evin içindeyse var ya.
Direkt oyunu alt F dört.
Yok. Vallahi yok. Sen nasıl bir kedisin ya? Kedilerin hepsi burada. Vallahi yeşil olan yok. Lan nerede bu yeşil? O, aa, şuraya bakalım bir. Bu tarafa hiç gelmedim. Belki bu taraftadır.
Ulan ne şeymiş, binemedim gidiyorum.
Allah Allah.
Karakter ne kadar güzel olmuş.
Yok, bura kapalı zaten de. Dur bakalım buradan giriş var mı? Var, tamam. Lan yıldız gitti ya. Of.
Boş ver abi, kediyi bulalım mı bölümü bitirelim.
Ya bayağı zor kediyi bulmak bu arada. Daha abi bu ne lan? Daha yol buraya kadar geliyor yer. Kediyi bulamayız daha bu arada.
YouTube'dan bakarız.
İstiyorsan bak bir.
Ben şu evde olabilir mi? Çok şüphelendim, bir dakika. Şu eve çok kıllandım. Az önce bizim geçen hamallık yaptığımız evde olabilir mi abi?
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Bakıyorum şu anda. Yok. Aa elma.
Ben de yerde portakal mı ne buldum? Aa, burada da var elma.
Kediye veririz.
Kedi burada yok. Evin içine giriliyor mu acaba ya?
Bazı evlerin içine giriliyor abi.
Neyle giriyorsun?
Direkt kapıya yapışıyorum böyle. Abanıyorum. Giriyor. Kapı açılıyor. Ama bazı evlere, hepsine değil.
Yok, bu açılmıyor ya. Kedicim neredesin sen ya? Aha buldum.
Kediyi bulayım. Neredeymiş abi?
Yok lan, bunlar kedi yerim bura. Aha bura. Kedi dükkanı lan burası. Gelsene bu. Oğlum burada kurbağa murbağa her şey var. Kap kaplumbağa, pet shop, kedi.
Pet shop mu buldun?
Bak şurası. Sen neredesin?
Neredesin abi sen, tam olarak yerini söyle.
Ay senin yanındaydım az önceki yan evde. Eşya bıraktığımız var ya.
He.
Köşede bak, köşe başında oranın.
Sinema var. Berber shop var.
<clears throat> Vallahi.
Sinema var. Nerede, yakında ne var abi? Aa gördüm seni.
Kedi. Bak şu köşe başı var ya.
Gördüm gördüm.
Aa bir şey gördüm ama kedi değil. Kedi yeşildi ya.
Namussuz çok güzel kamufle olmuş. Nerede abi pet shop?
Şuraya bak. Sağ taraf hemen sağın. Sağdaki yer var bak, pet shop yazıyor.
He, gözüm zaten. Kedinin orada olma ihtimali yüksek.
Orada olsaydı alacaktım da kedi yok bizim istediğimiz.
Şuradan bir kediyi alıp yeşile boyayıp götürsek ne olur?
Abicim kedi ne yaptı böyle ya bu kedi?
Bizi perişan ettin ya.
Kedi. Kedi.
Biz bu görevi geçsek mi?
Kedi.
<laughs> Çıldıracak sese bak.
Vallahi delirdim ya. Lan kedi neredesin? Gerçek hayatta bu kadar kedi aramadım. Ofis var. Ofisin burasında mı acaba? Sen denize gitmiş miydin? Girdin mi?
Hı hı.
Şey, otoparka çıktın mı?
Doğru abi.
Ben bir baksam mı ki ya? Ha orası şey kapalıymış zaten. Aha burada bir şey var. Lan kedi lan o. Hadi lan kedi ol. Yok be, yeşillikmiş ya. Burada da yok. Petrolün dükkanına giriliyor bu arada.
Giriliyor mu için abi?
He, girdim içine de yok. Burada Tesla var. Cyberpunk.
Cybertruck.
Cybertruck aynen, pardon.
Punk deyince. Kedi gel. Gel oğluşum. Gel kuzucuğum. Gel canım. Gel.
Abi inşaata baktın mı?
İnşaat. Nerede ki?
Aa oraya da gidilmiyor.
Harita çok küçük ama labirent gibi.
Harita aslında küçük de değil. Hani şey o, e, Coffee'ye girdim mi kafe?
Girdim abi girdim.
Oraya da abi bu ne ya? Vallahi bayıldım ya. Lan bir tane kediyi bulamadım. Kafayı yiyeceğim.
Alayım mı seni gece barlar? Akraba görünce üstüne sürmek.
Abi. Akraba R P yapayım mı? <laughs>
Lan.
Aslan abim arabayı da tek kolla sürmeyi severdi. Rahmetli.
<laughs> Arabayı nasıl sürüyor? Oğlum içine düz, düzgün otursana.
Allah bak. Abi ben bir şey yaptım. Abi o rampadan uçsana. Borealis. Aa tekneci eleman. Şşş. Dayıoğlu. Seni al.
Ah be burası. Lan buradan uçacağım dur.
Yapıştır abi, zaten çok güzel hızlanıyor.
Geliyorum. Uçuyorum hadi lan.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ho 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 ho. Senin gibi kedimi ya.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor. Görevi değiştirsek mi? Görevi iptal edeyim mi?
Kanka. Vallahi görev iptal ya. Nerede oğlum? Be bug'a mı girdi acaba? Bug'lı mı? Neyse dostlarım, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.
İptal et.
Kediyi bulamadık, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.